İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün 29 Ekim. En büyük bayramımızı coşkuyla kutluyoruz. Tüm yurtta milyonlar ellerinde ay yıldızlı bayrağımız Atatürk posterleriyle sokakları doldurdu. Anıtkabir tarihi bir gün yaşadı. Yüz binlerce vatansever Cumhuriyetini kutlamak, bu onuru bu millete veren Atatürk'ü saygıyla anmak için Anıtkabir yollarını doldurdu. Ancak sevgili izleyiciler, bu mutlu ve kutlu günde iktidar zihniyetinin karşı devrimci tavrı yine kendini gösterdi. Cumhuriyeti, Cumhuriyetin devrimlerini ve kazanımlarını karalamak için ellerinden geleni yaptılar. Bütün büyük kentleri polis kordonuna alarak milyonların coşkusuna korku, endişe, karamsarlık çökmesine neden olmaya çalıştılar. Bu çok üzücü bir durumdur. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in erdemleri, o Cumhuriyet'in demokrasiye giden yolları açması sayesinde yürüyerek bugün iktidara gelenler Cumhuriyeti karalamak, bir karşı devrimi başarmak için yoğun çaba harcadılar. Peki Cumhuriyete, o Cumhuriyeti kutlamak için alanları dolduran milyonlara engel olabildiler mi? Onları korkutup sindirebildiler mi? Hayır, bunu başaramadılar işte. Bakın bugün İstanbul'un önemli birçok bölgesini gezdim. Gördüğüm manzara hem çok umut vericiydi hem de korkutucuydu. Darbe dönemlerinde bile alışık olmadığımız, görmeye alışık olmadığımız bir önlemler zinciri alınmıştı. Özellikle bu Taksim, Dolmabahçe, Beşiktaş, İstiklal Caddesi, Kabataş, Tünel, Galatasaray tam bir polis işgali altındaydı. Hemen her sokak başında birikmiş işte o kalkanlı, biber gazlı, gaz maskeli, coplu ve silahlı polisler bekliyordu. Haftalar öncesinden bir kutlama ve yürüyüş programı hazırlanmıştı. Başta TGB olmak üzere çok sayıda sivil toplum kuruluşu, bazı partiler, pek çok gençlik örgütü tünelden yola çıkıp İstiklal Caddesi üzerinden Taksim'e, oradan da Kabataş'a inerek bir kutlama yürüyüşü yapacaktı. Ama biliyorsunuz iktidarın bunlara hiç tahammülü yok. Yollar kesildi. Marmaray projesinin açılışı bahane edilerek deniz ulaşımı durduruldu. Karşıdan karşıya geçmek isteyenlere çile çektirildi. Oysa milyonlarca insan ellerinde bayraklarıyla, Atatürk posterleriyle, hatta çoğu herhangi bir yürüyüş düzeni içinde olmadan özgürce, sevgiyle sokaklarda dolaşıyordu. Kimse alınan olağanüstü güvenlik önlemlerinin nedenini de anlayamıyordu. Bunun adı korku. İktidarın karşı devrimine milyonların tepki gösterdiği bilinmiyor mu? İşte korkuları bu.
İsterseniz bugün en baştan alalım. Sabahki kutlamalardan başlıyorum. Biliyorsunuz iktidarın Cumhuriyet ilke ve devrimlerine soğuk bakışı nedeniyle son yıllarda milli bayramlarımızın içi boşaltılmaya çalışılıyor. Devlet erkanı tamamen mecburiyetten resmi törenlere katılıyor. Ki zaten biliyorsunuz Başbakan bizzat işte Anıtkabir'de sap gibi durmaktan söz etmişti zamanında. Ne çare ki karşı devrim tam anlamıyla gerçekleştiremediği için mecburen sap gibi durmaya devam ediyorlar. Ancak yüz ifadelerine baktığımızda içinde bulundukları durumdan hiç de hoşnut olmadıkları çok açık biçimde görülüyor. İşte bu sabah yine devlet erkanının katıldığı törenleri izledik. Anıtkabir'e gidildi önce. Sonra Cumhurbaşkanı kutlamaları kabul etti. Tek tek herkesin elini sıktı. Tabii sadece Ankara değil, Türkiye'nin bütün illerinde resmi erkan törenlere katıldı. Kerhen. Halk yoktu çünkü oralarda. Atatürk anıtlarına çelenk bırakmak yine yasak. O valilere, illerin devlet yöneticilerine falan baktım televizyondan törenleri izlerken. Nasıl da sıkıntı içindeler, nasıl da bir yasak salmaya çalışıyorlar, öyle bir çaba içindeler. Anlatmak bile mümkün değil. Ha, asıl kutlamalar ise bu resmi törenlerden sonra başladı. Örneğin Ankara ve İzmir muhteşem bir gün yaşadılar. Ankara Tandoğan alanında toplanan yüz binler, başta işte CHP Genel Başkanı olmak üzere çeşitli parti başkan ve yöneticilerinin konuşmalarını dinledikten sonra hep birlikte Anıtkabir'i ziyaret ettiler. İzmir Gündoğan yine ay yıldızlı bayraklarla donatılmıştı. Tıpkı bir gelincik bahçesini andırıyordu. İstanbul biraz farklıydı. Diğer yerlere oranla tabii. Gerçi tüm illerde anormal bir polis güvenliği vardı. Ama sanki Cumhuriyeti kutlamak isteyen insanlar bu ülkenin vatanseverleri değil de tehlikeli birer teröristmiş gibi çevrelere hep sarıldı. O polis tomaları, akrepleri, kalkanlı, gaz bombalı, Robocop tipli polisler korku salmaya çalıştı. Bir de bu alanlarda, sokaklarda topluca gezen siviller vardı İstanbul'da. Bunların bazılarının üzerine polis yazan yelekler vardı ama çoğunda da yoktu. Kimdi bunlar? Gerçekten sivil polisler mi yoksa artık sıkça görmeye alıştığımız AKP gençlik kollarının polise yardımcı olmaya çalışan milisleri mi? Bakın bunların hepsi yüz binlerce insanın gözü önünde yaşanıyor. Ama bunların hiçbir endişeleri, korkuları yok. Tam tersine geniş kitlelere gözdağı veriyor olmanın özgüveni içinde fütursuzca geziniyorlar ortalıkta. Ama örneğin Üsküdar Meydanı'nda bugüne kadar ilk kez gördüğüm bir sivil polis tipi vardı. 2 ya da 3 belediye otobüsüne doldurulup meydana getirilmişlerdi. Hepsi siyah takım elbiseli. O diğer yerlerde gezen tıraşsız, kötü kılıklı siviller gibi değiller. Takımları ütüden yeni çıkmış. Hepsi tıraşlı, kravatlı. İlginç. Şimdi ülkenin vatanseverleri, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkan, Cumhuriyete bağlı, demokrasi ve özgürlükleri içine sindirmiş insanları coşkulu biçimde Cumhuriyet'in kuruluşunun 90. yılını kutlarken iktidar da belki sadece bu seneye mahsus bir alternatif kutlama yaptı.
Nedir diye soracaksınız. Marmaray'ın açılışı tabii. Sizlere dün de daha önce de anlatmıştım. Marmaray çok önemli bir proje. Türkiye'nin gurur duyabileceği bir proje. Her ne kadar bu projenin fikri, ihalesiyle bu iktidarın hiç ilgisi olmasa da sonuçta yapılması ve bitirilmesi bu iktidara kısmet oldu. Dün iktidarın gündeminde Cumhuriyet değil Marmaray vardı. Asrın projesini asrın lideri açıyor sloganı ile yüz binlerce insan dün Üsküdar'a taşındı. Muazzam paralar harcanarak gerçekten müthiş bir açılış töreni düzenlendi. Yandaş yalaka gazeteler, penguenci televizyonlar zaten birkaç günden beri sadece Marmaray'ı anlatıyorlar. Anlı şanlı her dönemin yazarları, gazetecileri, televizyon sunucuları Marmaray güzellemeleri yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar şu anda. Cumhuriyetçi olmanın hizmet yapmak olduğunu anlatıyorlar. Bu yandaş yalakalara göre sanki Cumhuriyet döneminde hiçbir şey yapılmamış da Allah'ın lütfuyla ülkenin başına geçen iktidar, bu iktidar millete hizmet neymiş göstermiş. Böyle bir alay saçma sapan vıcık vıcık yazılar yayınlar işte. Ama hiçbirinin gündeminde Cumhuriyet'in kuruluşunun, felsefesinin, ilke ve devrimlerinin anlamı yoktu. Ne diyeyim? Gün onların günü. Yaratılan karşı devrimci ortamda diledikleri gibi at oynatıyorlar. Ama bizler bunun böyle devam etmeyeceğini biliyoruz. Gün geldiğinde bu vıcıklar ya yok olup gidecekler ya da tabii bazılarının aynı utanmazlık ve arsızlıkla yine ayakta durmaya çalışacaklarını, bir yerlere yanaşmaya çalışacaklarını görmekte kimseye sürpriz olmamalı. Bunların huyu suyu böyle. Bugün işte bir tarihi gündür diye tutturdular. Akşama kadar televizyon ekranlarından en çok haykırılan iki kelime vardı. Biri tarihi, böyle tarihi tarihi, biri de asrın projesi. Neyse, şimdi dönelim bu Marmaray'ın açılış törenlerine. Yani müthiş, müthiş, çok para falan harcanmış ama sonuçta müsamere gibi. Ama o muhteşem olarak tanımlanan törene Cumhurbaşkanı, işte Başbakan, Japon Başbakanı, bazı başka ülkelerin liderleri katıldı. Bir de Somali var. <laughs> Onu da söyleyeceğim şimdi ama ekranlardan izliyoruz şimdi, bakın açılış anı. Sunucu dedi ki şimdi Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk nasılsa ve şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşı dedi. Öyle bir anons yaptı. Böyle bakıyorum oradan oflaya puflaya böyle ayağa kalktı o resmi zevat. Ama dikkatinizi çektim bilmiyorum. Saygı duruşu 5 saniye bile sürmedi. Daha başbakan ceketini iliklemeye çalışıyordu, böyle ayağa kalkmış ki hani ayakta bile duramadı, İstiklal Marşı başladı. Yani Atatürk ve şehitlerimiz için bırakın bir dakikayı, 30 saniyelik bir saygı duruşuna bile katlanamadılar. Alelacele İstiklal Marşı da okundu ki o resmi zevatın muhteşem konuşmalarına bir an önce geçilebilsin. Ha, alan çok kalabalıktı.
İktidar bu kalabalığı Cumhuriyet kutlamalarına karşı bir alternatif gibi sunma telaşındaydı. İşte başta o penguen kanalları olmak üzere bir ikisi hariç bütün televizyonlar, bütün illerde alanları dolduran yüz binlerce insanı değil, ısrarla Üsküdar'ı Başbakanın alternatif kutlamalarını göstermeye çalışıyordu. Üsküdar'da toplanan kalabalık yine bildik yöntemlerle getirildi o alana. İstanbul'un hemen her semtinden sabahın erken saatlerinden itibaren kaldırılan otobüsler yüz binlerce insanı taşıdı. Her zamanki gibi bedava. Yine kumanyalar, bayraklar dağıtıldı, paralar saçıldı. Mantık tıpkı Gezi direnişi sırasında olduğu gibiydi. Halkın karşısına halkı koyarak, bak bunlar da bizimkiler, bir gerginlik yaratıp bundan prim yapmak. Siz Taksim'de ya da başka yerlerde toplanırsınız ama bak biz burada daha kalabalığız. Bizim sayımız sizinkinden fazla. Ha bir de bunlara böyle şeyler eklemiyorlar mı efendim, işte elitler, beyaz Türkler, işte biz Cumhur'un kendisiyiz falan türü yaveler yok mu? İnanın bu insanın canını bu çok acıtıyor. Utanıyorum bunları söylerken ama ne çare. Oysa aradaki farkı görmüyorlar. Taksim'de ya da başka bir yerde bir araya gelen insanlar özgürce geliyorlar oraya. Kimse onları zorlamıyor, baskı yapmıyor, ceplerine para, ellerine bayrak ve kumanya vermiyor. Kimse onları bedava taşımıyor. Otobüs, motor, tren tahsis etmiyor. O milyonlar gönül rızası ile, özgür iradeleriyle alanları dolduruyorlar. Yüreklerindeki vatan sevgisiyle, demokrasiye olan bağlılıkları, özgürlüklere olan düşkünlükleri, hukuka olan saygılarıyla oradalar. Kimseye biat ettikleri, kendilerini tebaa gibi, köle gibi gördükleri için gelmiyorlar. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete sahip çıktıkları için meydanlardalar. İktidarsa toplama kalabalıklarla güç gösterisi yapmaya çalışıyor. Penguen medyası ise bu vıcık vıcık şova çanak tutarak Cumhuriyet kutlamalarını gölgede bırakmak için gün boyu çaba harcıyor. Şimdi gelelim Marmara'ya. Proje büyük ve önemli. Evet, bunda hiç kuşku yok. Buna karşı iktidar bu sanki sadece kendi başarısıymış gibi davranarak üste çıkmaya çalışıyor. Sanki Türkiye bugüne kadar hiçbir şey yapmamış, hiçbir başarıya imza atmamış, hiçbir büyük yatırımı gerçekleştirememiş de bunlar asrın projesini yapmışlar. Ama şimdi bu arada geldi de aklıma, en çok koyan ne biliyor musunuz? Kimi dangalakların, yani kusura bakmayın başka kelime bulamıyorum bunun için. Cumhuriyeti, Atatürk'e, ilke ve devrimlerine hakaret etmek için dolaylı yol kullanarak efendim madem beğenmiyorsunuz kullanmayın o zaman deme cesareti bulmaları. Sen kimin malını kimden saklıyorsun be dangalak? Sanki Marmara'yı babalarının parasıyla yaptılar. Hatırlarsınız, Türkiye Barolar Birliği Başkanı hızlı trende yolculuk ediyordu bir gün. AKP'li bir kadının tacizine uğramıştı. Artık o kadın bu cesareti nereden buluyorsa bu treni biz yaptık siz niye biniyorsunuz diye bağırmıştı ona.
Şimdi aynısını Marmara için de yapıyorlar. Biz yaptık. Eğer biraz gururunuz, namusunuz varsa kullanmazsınız diyorlar. Mantığı görüyorsunuz değil mi? Kini, öfkeyi, nefreti görüyorsunuz değil mi? Yahu Cumhuriyet'in bütün yaptıklarını, ülkeye kazandırdıklarını sata sata bitiremedi bu iktidar. Bu sattıklarının parasıyla ayakta dururken utanmazlıkla biz yaptık, gururunuz varsa kullanamazsınız diyebiliyorlar. Şurası bir gerçek ki Türkiye'ye yapılan her yatırım, kim yaparsa yapsın, kimin dönemine denk gelirse gelsin hepimizindir. Barajlar da öyledir, köprülerde, santrallarda, fabrikalarda, yollarda, her şey aklınıza ne geliyorsa. Bu ülkenin ürettiği, yaptığı her şey hepimizindir. Hepimizin parasıyla yapılmıştır. Kimse kimsenin kafasına vura vura biz yaptık diyemez. Görevin bu, zaten yapacaksın. Gelelim şimdi Marmara, işe yarayacak mı? Elbette yarayacak. Ama İstanbul'un trafiğine o çok övünüyorlar ya, ne kadar çare olacak? Uzmanlar bu güzergahın pek doğru olmadığını söylüyorlar. Çünkü Kadıköy Üsküdar ile Eminönü Sirkeci hattını bugüne kadar kullananlar vapura ya da motorlara binerek geçiyorlardı. Şimdi bu motor ve vapur yolcularının tamamına yakını doğal olarak Marmara'yı kullanacak. 4 dakika o, öbürü 20 dakika. Yani vapur ve motor yolcusu olduğu gibi buraya kayacak. Kısa bir süre sonra motor ve vapurlara hiç ihtiyaç kalmayabilir. Peki siz zaten deniz yolunu kullanan, arabasıyla trafiğe girmeyen yüz binlerce kişiyi vapurdan alıp buraya taşıyarak sorunu ne çapta çözebileceksiniz? Şimdi İstanbul'un trafik sorununu çözmek için elbette toplu ve hızlı taşımaya ihtiyaç çok büyük. Ancak toplu taşıma demek iki nokta arasındaki kitleleri taşımak değildir sadece. Önemli olan belli merkezlerde toplanıp yine topluca başka bir yere ulaştırılan insanların bundan sonra asıl gidecekleri yerlere gitme olanağı yaratmaktır. Bunun için de bütün toplu taşıma araçlarının entegre olması gerek. Bunun da ötesinde toplanma merkezlerine gelmek kolaylaştırılmak zorundadır. Yani şöyle anlatayım. Şimdi sadece metro ya da tüp geçit yapmakla iş bitmiyor. İnsanları öncelikle bu toplu ulaşım araçlarının olduğu yere getirecek sistemi kuracaksınız. Buralara kendi araçlarıyla gelenlere park yeri yapacaksınız. Evet, bir kişi bir araba ile kentin yolları doldurulmamalı. Ama herkesin oturduğu yerden toplu taşıma araçlarına rahatlıkla ulaşması sağlanmalı. O olmuyor ki. İnsanlar önce toplu taşıma merkezlerine ulaşacaklar. Toplu ulaşım araçları belli merkezlerde bulunur. Her yere koyamazsınız. Önce insanlar buraya gelecekler. Buraya hatta kendi araçlarıyla gelecekler. Onları kullanacaklar. Ama bu araçları bırakacakları, üstelik ucuza bırakacakları park yerleri olması gerek. Dünyada bu böyle. Şimdi İstanbul'un toplu taşıma haritasına baktınız mı hiç? İyi kötü işte metroydu, metrobüstü, raylı sistemdi, deniz ulaşımıydı falan. Bir toplu taşıma var. Bunların bazıları entegre olmuş durumda. Ama bunlar yapılırken akıl, bilim ve mantık pek dikkate alınmadığı için insanlar ya çok eziyet çekiyorlar ya da aman diyor ya onca eziyet çekeceğime binerim arabana giderim kardeşim, trafik falan da umurumda değil diyebiliyor. Şimdi geçenlerde anlatmıştım size Kadıköy Kartal metrosunu örnek göstererek güzergahın yanlış olduğunu.
Şimdi bu nedenle aslında günde 9 bin kişinin taşınabileceği bir metronun günlük yolcu sayısı şu anda ıkına sıkına 110 bine geldi. Metrobüs de öyle. Evet, ciddi bir yolcu taşımacılığı yapıyor. Ama ya çekilen eziyet? Sorarsanız pek çok kişi iyi kötü hiç olmazsa hızlı gidiyoruz diyebilirler. Açıkçası kullandığım zaman ben de öyle düşünüyorum. Ama bu memnuniyet çaresizlikten. Ne yapacak halk? Kullanmayacak mı? Mecburen kullanıyor. Ama işte insana yönelik uygar bir yönetim toplu taşımacılığı sadece teknolojik olarak değil, insanların rahat ve konforunu da düşünerek yapar. İstanbul'un eksiği bu. Çünkü iktidar her şeyi kendi başarısı gibi sunmak, bunu işte medya aracılığıyla, başka araçlarla abartarak halka kabul ettirmek istiyor. Şikayetleri hiç dikkate almıyor. Şimdi bugün belediye başkanı konuştu. Örneğin diyorum ki belediye başkanına bir önerim var. Akşam veya sabah saatlerinde metrobüsü bir kullansın bakalım. Ama bakın bir belediye başkanı gibi değil, benim gibi. Yanında bir koruma ordusuyla kendisine yol açılarak değil, sade sıradan bir vatandaş gibi gitsin. Acaba o çoğu ahtapot kolları gibi olan üst geçitlerden geçebilir. O daracık üç kişinin yan yana yürüyemediği merdivenlerden inebilir mi? Mümkün değil. Ama yüz binlerce İstanbullu başka çaresi olmadığı için her gün bu çileyi çekiyor. Şimdi bu iktidar Marmaray için asrın projesi diyor. Tamam, proje önemlidir. Hiçbir şey olmasa da iki kıtayı yerin altından, denizin altından birleştiren bir yatırımdır. Hepimiz bu eserle gurur duyabiliriz. Buna karşın asrın projesi tanımı yanlış. Çünkü bu proje tamamen teknolojinin gelişmesi sayesinde yapılmıştır. Maliyeti de yüksektir. Bundan 20 yıl önce de düşünülmüştür ama önce maliyeti karşılayacak para bulunamamıştır. Teknoloji de son 20 yılda çok daha fazla gelişti. O halde teknolojiye ve paraya bakarak projeye asrın projesi denemez. Eğer Marmaray bugünün teknolojisi maliyetiyle asrın projesi olarak kabul edilecekse o zaman ben de derim ki 1925'te yapılan bir şeker fabrikası asrın değil 1000 yılın projesidir. Çünkü o şeker fabrikası o günün olanaklarının çok üzerinde bir fedakarlıkla yapılmıştır. Eğer bugün bu teknolojiye ve maddi güce ulaştıysak o günlerin gerçekten mucizevi eserlerinin yapılması sayesinde ulaştık. Bunu asla unutmayalım. Şimdi bir konu daha var. Bu açılış konuşmalarını falan izledik Marmaray'da. İşte İstanbul Belediye Başkanı, İstanbul'un valisi, Ulaştırma Bakanı konuştu. Tamam. Sonra Japonya Başbakanı da konuştu. Gayet normal. Marmaray'ı Japonlar yaptı. Başka ülkelerden de şirketler var ama. Yani çok övünüyoruz ama aslında bu asrın projesinde bizim fazla bir katkımız yok. Parasını verdik, yaptırdık, o kadar. Bu nedenle Japon Başbakanı gelir Türkiye'ye gururla konuşabilir elbette. Sonra Başbakan, Meclis Başkanı da konuştular. O da normal. Peki Somali Başbakanı, Devlet Başkanı'nın konuşmasının anlamı neydi? Bu projeye ne katkısı olmuş? Teknoloji mi vermişler? Bazı parçalarını mı üretmişler? İnşaatlarda Somalili kalifiye elemanlar mı çalışmış? Tamam, bir Müslüman ülkenin lideri olarak böyle bir günde Türkiye'ye davet edilmiş olabilir. Ama konuşmasına bir gerek var mı? Var mıydı?
Galiba iktidar bu projeye dünyanın da ilgisinin olduğunu göstermek istiyor. Ama biliyorsunuz son zamanlarda o derin dış politikamız sayesinde neredeyse bütün batılı ülkelerden, demokratik ülkelerden kopmuş durumdayız. Ne başbakan oralara gidebiliyor artık ne de onlardan bize gelen var. O zaman bizden çok geri olan Müslüman ülkelerle baş başa kalmaktan başka çaremiz yok galiba. Ne bileyim, olsun. Somali Devlet Başkanı Esselamun Aleyküm diye falan başlayınca konuşmaya bir alkış koptu. Ne yapalım? Toplama kalabalıkları ancak böyle canlandırabiliyorlar işte. Ayrıca bir de bir şey dikkatinizi çekti mi? Somali Devlet Başkanı konuşmasını İngilizce yaptı. Somali'de Somalilerin konuştuğu bir dil yok mu? Şimdi bakın, genel olarak devlet başkanları çoğu kez Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bile kendi dilleriyle konuşurlar. Sözleri diğer ülke dillerine anında tercüme edilir. Bu ülkelerine olan saygılarının gereğidir. Belki çoğu ortak dil olan İngilizceyi ya da Birleşmiş Milletler'in ortak dil olarak kabul ettiği diğer başka dilleri biliyorlardır ama özellikle kendi dilleriyle konuşuyorlar. Çünkü kendi dilinizle konuştuğunuzda sizi belki anlayan olmaz, kulaklıkla dinler ama vücut diliniz, jest ve mimikleriniz konuşmalarınızdan daha önemli olabilir. İnsan başka bir dille konuşurken bu özelliklerini pek ortaya çıkaramaz. Bunun için liderler uluslararası toplantılarda kendi dilleriyle konuşmayı tercih ederler. Somali Devlet Başkanı ise bir başka ülkede üçüncü bir ülkenin diliyle konuştu. Ne bileyim, belki de Somali dilini bilen tercüman olmadığı için bir zorluk çıkmıştır. Ben anlamadım. Bilmiyorum, siz bir şeyler anladınız mı? Evet sevgili izleyiciler, bugün 29 Ekim. En büyük bayramımızı coşkuyla kutladık. Kutlamaya devam ediyoruz. Bu akşam Türkiye'nin her yerinde yine yürüyüşler, gösteriler, fener alayları yapılacak. Coşku devam edecek elbette. Ayrıca hafta boyunca da pek çok etkinlik yapılacak. Bu milli günde sırası gelmişken böyle hep sorduğum bir soruyu yine sorayım diyorum. Belki bugünün hatırına başbakan bir cevap verir. Bana değil tabii ya, beni niye ciddiye alsın ki? Ama tüm halk adına soruyorum. Biliyorsunuz hep milletten söz ediyor ama hiç Türk milleti demiyor. Millet diyor ama bu milletin adını hiç söylemiyor. Bugün 29 Ekim. En büyük ve en önemli milli günümüz. Belki bugünün yüzü suyu hürmetine dilinden düşürmediği milletin adını da söyler. Gerçi son Van gezisinde Türk milleti değil, millet, millet demişti. Yani benimki nafile bir çaba ama ne diyeyim. Evet, bu akşam da bu kadar vaktimizi doldurduk. Yarın saat 18.30'da sizlerle birlikte olacağım. Hepinizin bayramını tekrar kutlarım. Bu büyük bayramınızı tekrar kutlarım. Az sonra Ümit Sileli ana haberlerle karşınızda olacak. İyi akşamlar, hoşça kalın.